Yakından yakışıklıymışsın hakikaten.
Evet, şeyde ekranda değilim. Gerçekten değilim.
E, değil misin hakikaten?
Değilim.
Bunu kimler söylüyor? Kızlar mı söylüyor? Kızlar söylüyordur.
Ben ben kendim söylüyorum. Eve gidince aynaya bakınca fark ediyorum.
Erkekler söylüyor mu? Hmm.
Üzülüyorum. Az önce makyajda fark ettim. Biraz daha üzüldüm falan.
Gözlerin çok güzel hakikaten.
Teşekkür ederim.
Kızım beni izlese şimdi sana gözlerin güzel derken herhalde benimle öylesine dalga geçer ki. Çünkü genelde kızım tabii ki bu e, benim kızım on yaşında şu anda on yaşına e, on yaşını bitirecek. Genelde tabii ki çocuklar bizim sandığımızın, alıştığımızın aksine büyük monitörleri tercih etmiyorlar. Hatta e, bir masaüstünü ya da bir laptop monitörünü bile tercih etmiyor. Çoğunlukla kulaklıkla ve cep telefonundan ve büyükçe e, akıllı telefonlardan e, izlemeyi tercih ediyorlar.
Cep telefonumda.
Benim kızım tabii ki benim ona karşı bir baba hassasiyeti içinde olduğumu ve onu korumak istediğimi çok iyi biliyor ve çok minikliğinden beri bununla dalga geçer. Ve her seferinde ben ne izliyorsun diye sorduğumda eğer seni izliyorsa, eğer seni izliyorsa ki ben bu konuda hiçbir şey söylemediğim halde ama seni izlemesine nedense kızacağımı düşünerek ya da onunla dalga geçeceğimi düşünerek e, çünkü sen o değilsin, sen, sana öyle bir şey yakıştırmak istemiyorum ama daha önce e, o daha bebekken ve Justin Bieber e, salgını varken e, bana söylemek zorunda kalmıştı. Belki evdeki konuşmaları duyduğu için babacığım ben hiçbir zaman Justin Bieber hayranı olmayacağım, merak etme demişti bana. Belki senin şöhretinle onun şöhretini mi kıyaslıyor ya da başka bir şeyden dolayı mı? Dolayısıyla seni izlediği zaman ben ona sorduğumda ne izliyorsun? Önemli bir şey değil, bir, bir konuyla ilgiliyim, bir şeye bakıyorum filan diyor. Ve böyle bir orada kıvırdığını gördüğüm zaman hemen böyle biraz çekip telefona bakıyorum ve mutlaka seni izliyor oluyor. Bu çocuklara, bu dokuz yaşında on yaşında ya da ergenlik çağındaki çocuklara ne yapıyorsun sence? Ne yapıyorsun da seni izliyorlar?
Ya ben genelde e, yaptığım değişik tecrübeleri paylaşmaya çalışıyorum. İşte e, farklı challenge videolarım olduğu gibi işte yurt dışını gezdiğim, işte ölmeden önce yapılacak şeyler adında bir serim var.
Evet.
İşte bu seride e, yurt dışında gerçekten hayatımda ölmeden önce yapmak istediğim şeyler, işte büyük beyaz köpek balıklarıyla yüzmek, işte dünyada en yüksekten atlamış, otuz üç bin feet'ten atlayan Türk olmak, hmm. e, işte ne bileyim Tayland'da, işte Güney Afrika'da köpe şeyler, timsahlarla e, timsahın üstüne oturmak gibi böyle çok çılgın, çok böyle ekstrem dediğim şeyler yapmaya çalışıyorum genelde. İşte bunun dışında atıyorum otuz gün diye bir serim var. Bu seride de insanın böyle hayatı boyunca bir şey yapmaya çalıştığı şeyi ben otuz günde yapmayı deniyorum. İşte
Bunlardan bir tanesini seyrettim. Bir spor salonundaydı.
evet, evet, evet.
Korkunç sıkıcıydı.
Ve bunun nasıl bu kadar...
<laughs> En çok izlenen videolarımdan biri o.
Biliyorum ama bunun nasıl bu kadar milyonlarca izlendiğini anlamaya çalıştım. Hakikaten teknik olarak. Sonuçta ben iletişimle ilgilenen bir insanım, bir yayıncıyım. Ve hakikaten sendeki jeniyi, dehayı, neyin neyinin genius olduğunu, bütün bunu anlamak zorundayım. Seni, seni anlamak zorundayım, idrak etmek zorundayım. Yani şöyle bir şey var, hadi canım bu da çok saçma filan diyebilecek halim yok. Mesela oradaki belki be, be, düşünüyorum ki bence cezbedici olan şey senin o yaşadığın deneyimi
Hı hı.
sonuna kadar kabul etmen belki çok tahrik edici. Yani bu işe girdin ve onu yapacaksın ve ıstırap çekiyorsun ve sürekli ıstırap çektiğini anlatıyorsun. O spor videosu böyleydi, spor salonu videosu böyleydi ve ve sonuna kadar sonuna kadar kabul ediyorsun ve hiçbir şekilde hiçbir eğitimle ya da hiçbir ahlaki şeyle ya da hiçbir ön yargıyla ya da öngörüyle başka bir şeyle buna direnç göstermiyorsun.
Evet, doğru.
Ya o videoda gördüğüm şey de buydu hakikaten, yani bunu hakikaten sonuna kadar yaşamaya isteklisin, kararlısın ve bu yüzden perişan oluyorsun. Çoğu yaptığın işte kendini videoda kendini perişan ediyorsun.
Ya genelde e, şunu yapmaya çalışıyorum.
Katılımcısın.
Evet, evet bir şeyi deneyimleyip hani onu e, insanlarla paylaşmayı ve hani onların da benim yaşadığım şeyle aslında empati kurması benim yaptığım.
İstersen benden bir örnek vereyim, benim taraftan bir örnek vereyim.
Hı hı.
Mesela sevgili dostum Beyazıt Öztürk, ben de dedi YouTube videoları yapacağım dedi. YouTube'a giriyorum dedi. Hakikaten bir ses getirdi. Ama YouTube'a karşı dirençliydi. Direniyordu. Çünkü aslında e, global ana akım televizyon yayıncı kimliğinden geldiği için bir anda kendini her şeyi yapmaya hazır genç YouTuber bir çocuk gibi konumlayamazdı zaten. Dolayısıyla buna direndi. İlk çektiği YouTube'a giriyorum videoları da böyleydi zaten. Direniyordu. Sonra ne yaptı? Birkaç video sonra başka kabullenmedi.
Kabullen.
Başkalarına gidip YouTube'u methetmeye başladı. Ama o tarihte, yani onun YouTube'u methettiği tarihte YouTube zaten hepimizin kabulü olmuş, hepimizin zaten vazgeçemediği bir platformdu zaten. Şimdi gidip kimseye YouTube'u methetmeye gerek yoktu aslında.
Evet, herkes ama bir ön yargılı davranıyor ister istemez.
Yani evet bir, bir direnme var.
Platforma da YouTuber'lara da karşı.
Evet evet bravo, bir direnme var. Sen hiç direnmiyorsun. Yani eleştirilmekten korkmuyorsun.
Hı hı.
Her şeyi deneyimliyorsun. Şimdi bu deneyimlediğin şeylere e, bakacağız. Mesela çivili yatağın üzerinde yattım mı yetmedi, üstümden motor geçti.
Harika başlık. Kim koymuş?
Evet, çiğ tavuk yedim.
Kendimi tavana bantladım.
Çok güzel.
Gece alışveriş merkezinde kalmak. Murat Boz bana ağda yaptı. Japonya'da kapsül otelde kaldım. Amerika'da gerçek tankla araba ezmek. En yüksekten atlayan Türk oldum. Bir günlüğüne bebek bakıcısı oldum. Koşarak dolmuşla yarıştım. Gözüm kapalı hayvan tahmin etme challenge. Çok yüksekten deniz at, denize atlama challenge. Eksi yüz yirmi derecede soğuktan donmak. otuz gün öküz gibi spor yapmak. Gülmeme challenge. Sokakta böcek yeme challenge. Kötü yorumlarla rap şarkı yapmak. Sokaktaki insanlara kartopu fırlatmak. Buzlu küvette yüz on iki dakika.
Evet, bin altı yüz tane videom var. Ee, gerçekten hani en beni utandırabilecek yirmi tanesini saydınız şu an. Teşekkür ediyorum.
Yok ya oraları değil.
<laughs> Özenle seçilmiş, böyle cımbızla çekilmiş.
Ben yap, ben yapmadım. Benim editörüm yaptı. Çünkü o da tabii bana en e, yani hayır, konulmuş en e, komik isimleri gibi.
Editörünüz beni çok seviyor gerçekten.
Başka bir şey daha. Şimdi burada aslında bu formülü yıllar öncesinde bu formülü çözmüş bir genç adamsın. Değil mi? Ve de şundan da hiç tereddüt etmedin. Yani yaptığın şeyleri başkaları yapmıştı zaten. Yabancılar.
Aslında ben iki...
Aslında her şeyi yaptın. Ya bununla dalga mı geçiyorsun? Mesela makyaj videosu bile yaptın.
Hı hı.
Niye yaptın? O başkalarının işi.
Şimdi bin altı yüz tane videom olduğu için hani ve e, bir şekilde benim kanaldaki amacım şu. Hani herkesin sonuçta insanlar okula gidiyor, çalışıyor, zor bir hayatları var. Herkesin kendine göre stresli hayatı var, hayatlarında yaşadıkları zorluklar var. Benim videolarımdaki amaç da işte hani her gün bir açsın, on dakika izlesin, kafası dağılsın. Hani farklı bir hayat görsün, farklı bir deneyim görsün. Saçma da olsa onu güldürecek, onu eğlendirecek bir şey görsün. Aslında tamamen eğlence amaçlı. Hani ben insanlara işte e, evet bir şeyler katmayı hedeflediğim videolar da var. Hani otuz gün serisinin amacı mesela tamamen gençlere motivasyon vermek. Ben otuz günde bu hayalimdeki vücudu yapabiliyorsam, ben bu halimle onu yapabiliyorsam isteyen herkes istediği şeyi yapabilir ki videoda da söylüyorum. Bir dersiniz vardır, bir sınavınız vardır geçmeniz gereken. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek istiyorsunuzdur. Bunu on yılda yapmanıza gerek yok. Gerçekten bir ay buna full fokus, tamamen odaklanıp kendinizi ona verirseniz yapabilirsiniz.
Şimdi son olarak sevgili Orkun Işıtmak'la müzik prodüksiyonunu konuşacağız. Bir anda şöyle bir şey yaptın. Yani insanları deli eden bir tavrım var. Şimdi de müzik yapacağım, tamam mı? Hani oradan atladım, buraya sıçradım, makyaj yaptım, kafayı pastaya gömdüm, ee, bilmem ne yaptım, süründüm, şu kadar kebap yedim falandan sonra durdu durdu dedi ki şimdi müzik yapacağım. Ve bunun üzerine dedi bir sene boyunca dedi bütün enstrümanları öğreneceğim falan filan. Hangi enstrümanları öğrendin?
Ee, gitar, bas gitar, piyano, davul, vokal, saksafon.
Yok ya. Yani bu diyorsun ki bana bunları ben daldım bu işin içine ve bir senede bunları ne kadar çalıyorsun?
Ee, şu an tam bir senedir öğrenmiyorum. Piyanoyu bir senedir çalıyorum. Ama işte gerisini bir aydır. Şimdi yine otuz günlük bir video yapıyoruz. otuz gün içerisinde bu altı enstrümanı öğrenmek.
Bu da çok iyi bir piyanodur. Kızıma almıştım. Kızım doğduğunda e, acayip bir piyano. Bunu, e, bunun markasını söylesem bir şey olmaz. Yani herkes koşarak bunu alacak hali yok. Ayrıca da keşke söylesem her eve bir piyano girse. Çünkü piyano e, dünya kültürünün önemli bir parçası. Aynı zamanda bir mobilya gibi duruyor ve aslında müzik aletleri, müzik aletleri e, eder, yani e, yapılışının çok azı bir ederleri var. Mesela bir piyano yapmak, o kadar teli germek, böyle bir mobilya yapmak falan. Yani şu içinde, içinde tabii içine bakmışsındır. Yani içinde şu mekanizması olmayan, şu mekanizması olmayan, sadece bunu bir dolap olarak düşünelim. Bu dolap, bu dolap falanca marka olup da İstanbul'umuzun falanca markalar satan bir mobilyacısında satılsa bu fiyata satılabilir yani. Ama içinde bir de bu mekanizma var. Üstün mekanizma.
Güzel piyanoymuş.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Ya bu arada çok bir iddiam yok çünkü şarkılarımın hepsinin aranjesini ben yaptım. Bu arada altyapıların hepsini ben yaptım ama
Buyurun.
akordu var mı?
Akordu var. Akordu var ve akordu çok zor kaçıyor.
Akordu yok. Şakasız bunun akordu yok. Akordu yok mu? Hemen bir onay alabilir miyim? Yok.
Akordu biraz, e, hayır çalınıyor yani ama çok uzun süredir akord ettirmiyoruz. Çünkü akord ettirmek e, pahalı.
Pahalı bir şey evet.
Biz de kabaremizi ayakta tutmaya çalışan adam olarak o akortçu pahalı. Ya çok, çok pahalı.
Ama kulaktan anladım akordun olmadığını.
Yahu bırak numarayı, öyle bir şey yok. Akordu var. Tuncer destekleme onu.
Hayır yok yok akord.
Biraz biraz tamam, hafif bir kaymalar var. Onun farkındayım, evet biliyorum.
Ben, bence kesin yok ya. Kes, kesin yok akord.
Tamam peki peki tamam bırak. Onun akordu yok. Ha.
Çok insan içinde çalmadım daha önce.
Tamam tamam yeterli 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 yeterli. Harikulade tamam anladım anladım yaptın gel <laughs> gel. Gel Tuncer gitarı ver lütfen. Gel. <laughs>
Her şeyde gezmeyelim canım.
Hayır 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 şöyle şöyle bir şey de çünkü çünkü bak hayır hayır bir şey.
Gitarda yeniyim. Gitar, gitarda yeniyim.
Tamam peki ama e, çünkü bundan tamam kurtarıyor. Çünkü e, piyanonun akoru biraz kaçtı. Evet tamam bunu biliyoruz ama şimdi gi- gitarın akordu var.
Vallahi akordu yok ya.
Gel gitarın akordu.
Onun vardır ama gitarda yeniyim.
Gitar ne, hayır bir dakika ne kadar yes? Bir dakika lütfen lütfen lütfen.
Vallahi yeniyim.
Ciddi söylüyorum lütfen yap.
Vallahi yeniyim ya.
Vallahi yeniyim ya. Abi ben insan içinde hiçbir şey çalmadım ki, ben utanıyorum bir de şey değilim yani.
Ya bu bu. Nasıl her şey? Hayır, böyle bir şey yapmana gerek yok zaten.
Ama yapacaksam böyle bir şey yapayım. Yapacaksam iyisini yapayım. Daha dün annemizin çalmayayım.
Peki, peki.
Duman beni yak çalmayayım yani gitarda.
Bir dakika, gitar öğrenirken daha dün annemizin mi çalıyorsun? Kim öğretmenin? <laughs> Eğer böyleyse hemen değiştir yani. Seni en baştan başlatacağız. Daha dün anne. <laughs>
Ben evimde kendi kapalı kutumda çok güzel çalıyorum. Vallahi memnunum abi.
Ama piyano iyi ha. Bir dakika, piyano iyi. Tamam. Sen iyisin yani.
Akordu yok.
Hayır, piyano öyle değil.
Yok.
Piyano zaten iyi, önemli değil.
Z- zaten
Sen, senin piyanon iyi anlamında söylüyorum.
fena değil. Şu an iyi değilim. Daha eğitimim devam ediyor.
Yahu ne kadar olabilir? Zaten bir sene diyorsun.
Ama bir senedir çok fokuslanamıyordum. İşte son bir aydır her gün alıyorum.
Ders.
Evet.
Kim bu şanssız hoca?
Altı tane hoca, altı tane enstrüman. Her gün.
Ciddi misin ya? Ya Tuncer kesinlikle benim yaşamak istediğim hayatı yaşıyor ya.
Sonra da kendi çekimlerime gidiyorum.
Kesinlikle.
Derslere gidiyorum.
Ben deli gibi deli gibi enstrüman öğrenmek istiyorum ve yani e, niye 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 para kazanıyorum, niye yaşıyorum? Tabii ki çocuğum var falan filan, e, sevdiğim insanlar var, sorumluluklarım var ama bir yandan da senin de vardır herhalde.
Var. Sevdiğim insanlar var, çocuğum yok.
Yani daha doğrusu geçindirmek zorunda olduğun insanlardan söz ediyorum. Kim bunlar?
Aileme destek oluyorum.
Evet. Destek mi oluyorsun yoksa tamamen geçindiriyor musun?
Destek oluyorum.
Destek oluyorsun peki. Zaten kibar bir insansın, zaten böyle söylersin. Evet. Peki. Bu şimdi kaç şarkı çıktı?
Ee, beş şarkı çıktı ilk albümde. Onların, ya bir de şöyle bir şey yapmak istedim ben.
Nasıl bakacağız bunu? Dijitale gireceğiz, Spotify'a gireceğiz.
Spotify'da var, YouTube'da var.
YouTube'da bir şey... Ne var YouTube'da? Klip mi var?
Ee, klip yok. Şimdi klipleri ayda bir olarak çıkaracağım. Sadece şarkıların kendisini YouTube'a yükledik.
Hmm.
Klip olarak da, klip olarak da çok farklı bir tarz yapacağız aslında. Böyle daha dünyada, Türkiye'de görmediğim, böyle çok da söylemek istemiyorum da inşallah söyledikten sonra bu da çalınmaz. Ee, lirik video ama normal bir klip gibi başlıyor. Daha sonra sözlü bir videoya dönen hikayesi olan çok değişik ve şey, bütün videolarımız bu şekilde olacak.
Hmm. Güzel.
Bütün kliplerimiz bu şekilde olacak.
Güzel.
Bir de ben bundan işte geçen yıla kadar e, do'yu basamazdım piyanoda. Hiç nota bilgim, hiçbir şeyim yoktu. E, Londra bir müzik okulu buldum. Online olarak oradan eğitim aldım. Geldim burada işte birkaç tane enstrüman çalmayı öğrendim. Bütün şarkılarımın aranjelerini hep kendim yaptım.
Bu albümün ismi Gün Dönümü. Ve bundan sonra da bundan sonra da müzik yapmak istiyorsun.
Hı hı. Ya insanları eğlendirmeyi sevdiğim için en büyük benim alabileceğim haz, insanları eğlendirmekten alabileceğim en büyük haz sahnede benim şarkılarım birlikte söylener, söylerken insanların eğlendiğini görmek. E ben çünkü evet belki bir şekilde videolarımla eğlendiriyorum ama görmüyorum ki.
Hmm.
Hı. Peki bana bir ipucu ver. Acaba e, bu kadar eski bir YouTuber olarak ve bu işlere başlayan, en hızlı yükselen, bu işten en iyi para kazanan adam olarak acaba orada bir şey mi fark ettin geleceğin açısından? Yani orada bir ufukta bir şey mi fark ettin de buradan böyle bir müziğe döndürüyorsun işi?
Ya aslında e, YouTube'u her zaman yapmaya devam edeceğim. Müzik kariyeri ne kadar ileride inşallah Tarkan bile olsam inşallah ne haddime de
Tarkan olma. Haddime filan da deme. Tarkan olma.
Edis olsam Edis'i çok beğeniyorum.
Ben de Edis'i beğeniyorum. Edis de olma. Kendin ol.
Hayır, o seviyede birisi olsam yine de YouTube'a çok severek devam ederim.
Ha, o seviyede. Ha.
Ama bu
Niye YouTube baban filan mı? Annen mi YouTube? Neyin YouTube? Eski akrabaların mı?
vefa borcum var.
YouTube'a vefa borcun filan yok. YouTube ee, şeyde kurulmuş bir adamın kurduğu bir şey. Hani bir memleket şeyi olsa mesela atıyorum.
Dublin'de bilmem neymiş.
Şimdi bir marka da söyleyemem ama işte diyelim ki hani hani bir yerli malı bir şey olsa mesela dersin ki ya bu şirkete de bir vefa borcum var falan filan ama YouTube'a bir vefa borcun yok bence.
Ama ya ben sonuçta e, televizyondan bir yere gelmedim ve YouTube'dan hmm. tamamen kendim bir şey açıp sıfırdan bir yere geldim. Hmm. Ve bu bunu sağlayan mecra bana YouTube'tu. YouTube olmasaydı belki şu an burada olmayacaktım.
Güzel bakış açısı bu, güzel bakış açısı. Tebrik ederim. Peki ama orada bir şey görüyor musun ileride? Yani bu YouTuber'lığın geleceğinde bir çıkmaz, bu işler sarpa saracak, başka bir şeye dönüşecek falan filan.
Ya kısa dönemde öyle bir şey görmüyorum ama elbet Vine'in kapandığı gibi YouTube'da başka bir şeye ileride evrilecektir. Belki insanlar daha uzun şeyler izlemek isteyecek, belki daha kısa şeyler izlemek isteyecek. Belki video yerine başka bir kavram ortaya çıkacak.
Yeni platformlar.
Yeni
Peki sence YouTube'u tehdit edebilen ne var şu anda?
Netflix.
Bir tek Netflix mi?
Bence öyle.
Bu albümün ismi Gün Dönümü. Ve bundan sonra da, bundan sonra da müzik yapmak istiyorsun.
Hı hı. Ya insanları eğlendirmeyi sevdiğim için en büyük benim alabileceğim haz, insanları eğlendirmekten alabileceğim en büyük haz sahnede benim şarkılarım birlikte söylener, söylerken insanların eğlendiğini görmek. E ben çünkü evet belki bir şekilde videolarımla eğlendiriyorum ama görmüyorum ki.
Hmm. Hmm. Peki bana bir ipucu ver. Acaba e, bu kadar eski bir YouTuber olarak ve bu işlere başlayan, en hızlı yükselen, bu işten en iyi para kazanan adam olarak acaba orada bir şey mi fark ettin geleceğin açısından? Yani orada bir ufukta bir şey mi fark ettin de buradan böyle bir müziğe döndürüyorsun işi?
Ya aslında e, YouTube'u her zaman yapmaya devam edeceğim. Müzik kariyeri ne kadar İleride inşallah Tarkan bile olsam, inşallah ne haddime de.
Tarkan olma. Haddime filan da deme. Tarkan olma.
Edis olsam, Edis'i çok beğeniyorum.
Ben de Edis'i beğeniyorum. Edis de olma. Kendin ol.
Hayır, o seviyede birisi olsam yine de YouTube'a çok severek devam ederim.
Ha, o seviyede. Ha.
Ama bu
Niye YouTube baban filan mı? Annen mi YouTube? Neyin YouTube? Eski akrabaların mı?
vefa borcum var.
YouTube'a vefa borcun filan yok. YouTube ee, şeyde kurulmuş bir adamın kurduğu bir şey. Hani bir memleket şeyi olsa mesela atıyorum.
Dublin'de bilmem kim.
Şimdi bir marka da söyleyemem ama işte diyelim ki hani hani bir yerli malı bir şey olsa mesela dersin ki ya bu şirkete de bir vefa borcum var falan filan ama YouTube'a bir vefa borcun yok bence.
Ama ya ben sonuçta e, televizyondan bir yere gelmedim ve YouTube'dan tamamen kendim bir şey açıp sıfırdan bir yere geldim.
Hmm.
Ve bu bunu sağlayan mecra bana YouTube'tu.
Hmm.
YouTube olmasaydı belki şu an burada olmayacaktım.
Güzel bakış açısı bu, güzel bakış açısı. Tebrik ederim. Peki ama orada bir şey görüyor musun ileride? Yani bu YouTuber'lığın geleceğinde bir çıkmaz, bu işler sarpa saracak, başka bir şeye dönüşecek falan filan.
Ya kısa dönemde öyle bir şey görmüyorum ama elbet Vine'in kapandığı gibi YouTube'da başka bir şeye ileride evrilecektir. Belki insanlar daha uzun şeyler izlemek isteyecek, belki daha kısa şeyler izlemek isteyecek. Belki video yerine başka bir kavram ortaya çıkacak.
Yeni platformlar.
Yeni
Peki sence YouTube'u tehdit edebilen ne var şu anda?
Netflix.
Bir tek Netflix mi?
Bence öyle. YouTube.
Netflix'e de Netflix'e de tehdit olarak gelen, Spotify'a da tehdit olarak gelen. Mesela şimdi YouTube, YouTube müzik, Netflix ama şey Spotify'a bir karşılık olarak geliyor.
Evet.
Öyle mi?
Ee, evet geliyor. <laughs> Yani.
Bir şey söylemek istemiyorsun peki.
Ya şey ben YouTube aslında bir patron şirketi ne kadar kurumsal bir yer olarak görünse de ben beş yıl önce de Netflix çıkmadan önce de YouTube'a diyordum ki işte böyle paralı içerik üretin.
Hmm, hmm.
O zaman aksiyon alabilmiş olsalardı Netflix diye bir şey çıkmayacaktı zaten.
Hmm, hmm.
Yaptılar onu. Netflix çıktıktan sonra yaptılar. Türkiye'ye gelmesi üç yılı buldu zaten.
Hmm.
Geçen hafta mı ne geldi yani?
Evet. Peki şeye nasıl bakıyorsun? Facebook'un sadece oyun videolarını desteklemesini ve başka bir ara yayıncı olacaktı çünkü öyle öyle laflar vardı, öyle öngörüler vardı ama Facebook bir yayıncı olmadı.
Hı. Facebook'tan hiçbir şey olmaz.
Ben size hiç sevmiyorum o herifi.
Ya o son yaşadıkları olaydan sonra hiçbir şey olmaz bence Facebook.
Evet. O üniversite dedikoducusu herifin bu kadar yükselmesi bile e, bana saçma geliyor yani. Ama Facebook herkesin doğduğu ve herkesin öldüğü yer oldu. Benim Facebook'ta takip ettiğim arkadaşlarımın büyük bir kısmı öldü.
Evet.
Benden yaşlı olanların da, benden yaşlı olanların mesela Facebook'ta herkes ölmüş, tek başına kalmış insanlar var. Bütün akranları ölmüş. Facebook'ta öyle dolaşıyor.
Siz hiç giriyor musunuz Facebook'a?
Giriyorum.
Ne için mesela?
Mecburen ölüm ilanlarına bakıyorum.
Gazetenin üçüncü sayfası oldu artık.
Evet, kesinlikle öyle. Sürekli benim, yani benim yaşıtlarım, meslektaşlarım filan bizden biraz daha yaşlı olanların ölümlerini duyuruyorlar. Çok sevdiğimiz abimiz falanca da dün gitti. Fakat yetişemiyorsun. Yani mesela her gün birkaç birkaç zayi veriyoruz. Her gün birkaç zayi veriyoruz. Medya sitelerine bakıyorum. Orada da tanıdığım gazetecilerin, ondan sonra şeylerin filan öldüğünü görüyorum. Bunlar benden büyükler tabii ki ama tanıdığım insanlar. Allah gençlerden ölüm göstermesin hiçbirimize. Ama ve lakin çoğu kişi ölüyor. Yalnız dolaşan çok insan. Facebook'ta çok fazla ölenlerle ilgili ana hesapları var. Onun arkadaşları tarafından kurulmuş, onun ismini yaşatmak üzere. O çok saçma bir şey ki.
Benim dedem hep öyle. Ölü köpeklerin fotoğrafını koyuyor. Full. Başka hiçbir şey paylaşmıyor.
Sizin aile çok ilginç. Gerçekten.
Benim dedem inanılmazdır. Yazılım falan yazıyor. Arada şey, kuzenimi Photoshop'la kesip aslanların yanına falan koyuyor.
Çok acayipmiş.
seksen yaşında adam.
Harikulade.
Harika bir insan.
Bence evet. Ne güzel böyle bir dedesi olmak. Harikulade ve dedesinin yaşıyor olması tabii ki. O da çok güzel.